Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere görmüş olduğunuz çantamın sadece motif yapımını göstereceğim. Sizler çok talep ettiniz. Öncelikle sihirli halkayla başlıyoruz her zamanki gibi. İçerisine 4 adet zincir çekeceğim. Daha sonra üzerine alıyoruz ve buraya ikili trabzan yapıyoruz. İki kere de örüyoruz. Üzerine alıyoruz. Burada bir zincir çekeceğiz arasına ve sihirli halkanın içerisine toplamda 8 adet ikili trabzan yapacağız ve unutmuyoruz. Aralarda birer zincir çekiyoruz. Bir zincir çektim. Üzerine aldım ve iki kere de örüyorum. Toplamda 8 adet olacak. Daha sonra orta kısmını böyle sıkıladım ve bir zincirimi çekip burada 3 zincir 4 zincir çekmiştik pardon. Hemen tepe noktasına batıyorum ve içerisinden geçirip yürütme yaparak birleştiriyorum. Ve her rengin bitişinde böyle bir zincir çekip sıkılıyorum ki açılmasın diye. Buradan ilk boşluktan bitirdiğim yerden başlıyorum ve ilmek alıp 3 zincir çektim. Aynı boşluğa batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Ve örerken mutlaka arka taraftan iplerimi gizleyerek sabitleme işlemi yapacağız. Hemen yan boşluğa geçtim. Yine ikili trabzan yaptım. 2 adet yaptım gördüğünüz gibi ve arasına bir zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içerisine 2 adet daha ikili trabzan yapıyorum. Yani bir boşlukta iki grubum oluşmuş oluyor ikili bir şekilde. Yan boşluğa geçtim, hiç zincir çekmedim arada. Direkt iki tane ikili trabzan yaptım ve arasına bir zincir çekip aynı boşluğa 2 adet daha ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde tüm boşluklara gösterdiğim gibi batacağız. Gördüğünüz gibi ikili trabzan yapıyorum. 2 adet yapacağım. Arasına bir zincir çekeceğiz. Ve yine aynı boşluğun içerisine 2 adet daha ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz ve ben geldim. Bakın sıra sonunda bir grup yapmıştım zaten. Aynı boşluğa batıyorum. Tekrar bir grup daha yapıyorum. Yani 2 tane daha yaptım. Bir zincir çektim ve görmüş olduğunuz gibi tepe noktasına batıyorum ve birleştirmemi yapıyorum. Sizler dilediğiniz renk kombinini yapabilirsiniz. Bu şekilde bir zincir çekeceğiz, sıkılayıp bitireceğiz. Daha sonra diğer rengime geçiyorum. Burada da aynı şekilde bitirdiğim yerden başladım. 3 zincir çektim ve ikili trabzan yapıyorum. Buraya bir adet daha yapacağım. Çekmiş olduğum zincirle beraber toplam 3 adet olmuş olacak.
Burada bir zincir çekeceğiz aralarda. Diğer boşluğa geçeceğim ve bu boşluk benim alt sırada yapmış olduğum bir zincir bırakmıştık. Onun arasına batacağız. Buraya da toplam 3 adet ikili trabzan yapacağız. Arada bir zincir çekiyorum. Yine dediğim gibi bu arada bir zincir çektiğimiz kısma batacağız. Hemen yandaki boşluğa geçmeyeceğiz. Yine buraya da 3 adet ikili trabzan yapıyorum. Şimdi burası benim köşe noktam olacak. Araya yine 2 zincir çektim. Aynı boşluğa bir grup daha yapıyorum. 3 adet ikili trabzanlarımı yapıyorum. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Üzerine alıp yine göstermiş olduğum yere bir grup yapacağız. 3 adet ikili trabzan yapacağız. Şimdi bir zincir çekiyorum. Diğer kısma geçiyoruz. Burası yine bizim köşe noktamız. Bir grup yaptım. Araya 2 zincir çektik ve yine aynı boşluğa batıp bir grup daha ikili trabzan yapıyorum. Aynı şekilde sıra sonuna kadar tamamlayalım. Göstermiş olduğum noktalara batacağız. Şimdi bakın sıra sonuna bu şekilde geldim. Üzerine alıyorum. Burada bir grup yapmıştık zaten. Yine bir grup daha yapacağım. Arasına 2 zincir çekeceğim ve birleştirmemi yapacağım. Yuvarlak motifimiz bu şekilde kareye dönmüş oluyor. Burada da ipimi keseceğim. Bir zincir çekip sabitleyeceğim. Elimle düzeltmeler yapıyorum. Ve buradan yine ilmek aldım. 3 zincir çektik ve aynı boşluğa yine ikili trabzan yapacağız. Baştaki zincirlerle beraber 3 adet olmuş oluyor. Yine arasına bir zincir çekerek devam edeceğiz. Diğer boşluğa geçiyorum. Burada artık bildiğiniz gibi hanım dilendi, bey beğendi motifi olarak ilerleyecek. Arada bir zincir, diğer boşluğa geçiyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağım.
Benim kullanmış olduğum koton iplik incenin bir tık kalın olanı, inceyle de yapılıyor. Bu biraz daha büyük düşüyor, diğeri daha minik düşüyor. O sebeple ben burada 4 milimetre tığ kullandım. O ince olanları 3 veya 3,5'lu örüyorum. Bakın sıra sonuna geldim ve burada bir grup yapmıştık. Bir grup daha yapıyorum. Araya bir zincir çekeceğiz. İki zincir çekeceğiz pardon. Tepe noktasına birleştirmemi yapacağım. Birleştirdikten sonra ipimi koparacağım ve yine bir zincir çekip diğer rengime geçiş yapacağım. Bir sıra daha gideceğiz. Daha sonra son sıramız artık ana rengimiz olacak ve ana renkle çantayı birleştiriyor olacaksınız. Yine aynı size göstermiş olduğum bu şekilde trabzanlar örerek yapıyor olacaksınız. Ben sadece sizlere burada motif yapımını göstereceğim. Yine buraya toplam 3 adet ikili trabzanım oldu. İpleri arada yürütüyorum. Yan tarafa geçtim. Burada yaptığım tek fark, aradaki bir zincirleri iptal ettim bu sırada. Biraz daha motifim toparlasın istedim. Bundan önceki sıralarda arada bir zincir vardı. Burada bir zincir çekmiyoruz. Tek fark o. Gördüğünüz gibi daha derli toplu olacak bu sırada motifimiz. Birleştirme yaparken de aynen arada bir zincir çekmeden örmeye devam ettim ben. Sizlere de fikir olsun. Dilerseniz örgünüz toparlanmıyor ya da daralıyor olursa arada bir zincir çekersiniz. Bu size kalmış. Bu şekilde köşe noktamı yapıyorum. Araya iki zincir çekiyoruz. Toplam 3 adet ikili trabzanımı yapıyorum. Yan boşluğa geçtim. Hiç zincir çekmedim. İkili trabzanımı 3 adet yapıyorum. Ve bunu örgümün sonuna kadar devam ettiriyorum. Benim motifim 10 santim ebatında oldu. Toplamda 5 sıra halinde ördüm. Sizler bunu ister büyütebilirsiniz, ister de küçültebilirsiniz. Şöyle çantamın üzerinde de göstereyim. 5 sıradan sonra artık bakın bej rengi gittim ve ana rengimle birleştirme yaptım motifleri ve çanta haline dönüştürdüm. Sizler dilediğiniz gibi yapabilirsiniz bunu. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.